Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca World'e yeni gelmiş olan hava durumu güncellemesini inceleyeceğiz. Açıkçası arkadaşlar ben bugün çok mutluyum çünkü çok sevdiğim ve hayalini kurduğum güncelleme sonunda oyuna eklendi. Ben bu hava durumunu bayağı istiyordum arkadaşlar. Hem böyle yağmur yağdırabilmek hem böyle kar yağdırabilmek falan böyle çok hoşuma giden bir şeydi benim ve sonunda oyuna eklendi. Buradan Toca Boca'ya çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten yani oyuncuların istediği şeyleri getirdiği için bayağı güzel bir yapımcı bence bana göre. Çünkü çoğu yapımcı yani oyuncuların şeyini çok fazla dinlemiyor. Kendi kafasına göre hareket ediyor. Fakat Toca Boca asla öyle birisi değil. Yani oyuncuların da fikirlerini kesinlikle alıyor. Bu yüzden de hatta şu anda bu gelen güncelleme büyük ihtimalle oyuncuların isteğinin biraz fazla olması üzerine geldi arkadaşlar. Çünkü bayağı kişi istiyordu yani ben de dahil hava durumunu. Ve sonunda Toca Boca getirmiş. Hatta şu an ekranda da yağmur yağıyor. Hafif bir kararma var yani sanki böyle akşam olacakmış gibi. Böyle gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Hemen şöyle başlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar şu anda şehirlerimizin olduğu o kısma geldim. Şu anda gördüğünüz gibi lan bir şey yapmadım ama burada yağmur yağıyor. Burada güneş açmış, burada da güneş açmış. Burada neden yağmur yağıyor anlamadım. Ben yapacaktım ya neyse. Şimdi hangi şehri kullanalım? Bence bu şehri kullanalım. Burada çok fazla uzun binalar yok yani. Hava durumunu daha iyi görebiliriz. Şimdi arkadaşlar güncellemeyi kullanmak için, bu arada güncelleme ücretsiz tamamen. Bu durum da çok hoşuma gitti. Yani hava durumunu kontrol edebilmek için herhangi bir ücret de ödemenize gerek yok. Yani direkt oyun yükleyen herkes ücretsiz bir şekilde bunu kullanabilir. Şimdi arkadaşlar hava durumunu değiştirmek için güneşe tıklamanız gerekiyor. Güneşe tıklayınca da böyle bir sekme açılıyor. Bu sekmede 5 tane seçenek var arkadaşlar. Üst taraftakiler hem güneşi hem de ayı temsil ediyor. Yani güneşe bastığınızda sabah oluyor. Aya da bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi, daha doğrusu hilal. Hilale bastığınızda da arkadaşlar gördüğünüz gibi ay geliyor ve karanlık oluyor. Yani gece oluyor. Yani bence bu güzel olmuş fakat ben şeye çok fazla alışmıştım arkadaşlar. Böyle işte güneşin üzerine tıklayınca bir anda gece olmasına falan. Keşke bunu kaldırmasalardı. Yani gerek yoktu bence ona. Hatta böyle çift tıklayınca falan tekrardan böyle güneş olsa daha güzel olurdu. Çünkü buradan böyle ayarlamak falan <laughs> biraz şey oluyor, sıkıntılı. Ya sıkıntılı demeyeyim de birazcık üşendiriyor açıkçası. Bence buna gerek yoktu ama yani gene de güzel, sağlık olsun yani <laughs> ne diyelim. Aşağı kısımda da arkadaşlar benim en çok merak ettiğim kısım var. Şu su damlasına bastığımızda yağmur yağıyor. Yanındaki kar tanesine bastığımızda zaten adı üzerine kar tanesi, kar yağıyor. Yanında da iki tane böyle siyah böyle gri renkte bulutlar var. Ona da bastığımızda sis oluşuyor sanırım yani benim anladığım kadarıyla. Şimdi hepsini deneyeceğiz. Şimdi gündüz yağmur yağdığında böyle bir hava oluyor. Ben aşırı sevdim bu havayı gerçekten, böyle güneş olmasına rağmen yani sabah olmasına rağmen böyle bir karaltı var ya, o çok hoşuma gidiyor böyle. Yağmur da baya güzel yağıyor gerçekten. Ya gerçekten çok güzel olmuş bu güncelleme. Buradan Toca Boca'ya ikinci kez teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten mükemmel bir oyun olmuş. Oyun değil, güncelleme. Ama gerçekten bu güncelleme bu oyunu mükemmel bir hale getirdi yani. Onda hepimiz hemfikiriz. Şimdi arkadaşlar kar tanesine tıklayacağım. Yani sabah kar yağacak. Ya bu hava da çok güzel. Ya bunu da çok sevdim. Böyle lapa lapa kar yağ. Ya burası niye bozuk ya? Burada hala yağmur yağıyor.
Bir dakika, evet bakın kar yağıyor. Ya abi çok güzel. Keşke binalar falan da böyle kar olsa ya. Daha güzel olurdu da bu bayağı uğraştırırdı yani kar eklemek falan. Ama bence Toca Boca bunu getirdiyse bunu da getirir yani. Bence binaların üzerine böyle hafif kar falan koysa çok güzel olur. Her neyse, kar da böyle yağıyor gördüğünüz gibi. Aha, burada kar yağdırabilir miyiz lan? Oha, yaz tatili kısmında kar yağıyor. Bayağı güzel oldu. Bayağı sevdim yani. Filmlerde, dizilerde, videolarda her şekilde kullanabilecek bir güncelleme açıkçası. Bayağı sevdim. Şimdi arkadaşlar sise geçelim. Yani bunu çok fazla beğenmedim açıkçası. Yani kullanmam çünkü ama böyle garip bir atmosferi olduğunu söyleyebilirim yani. Belki böyle filmlerde falan belki kullanılabilir yani. Garip bir atmosferi var dediğim gibi. Onun dışında arkadaşlar şimdi karanlık yapacağız. Karanlık yapacağız dedim çünkü karanlıkta yağmur yağdığında falan daha farklı gözüküyor. Yani iki türlü var. Şimdi evet, karanlıkta yağmur yağdığında böyle oluyor. Allah, kalemi düşürdüm. Karanlıkta yağmur yağdığında böyle oluyor arkadaşlar. Aşırı güzel. Gördüğünüz gibi bayağı kapkaranlık oluyor her yer. İşte gece zaten karanlık olduğu için bir de yağmur ekleyince bayağı karanlık oluyor gördüğünüz gibi. Aşırı güzel bir hava var. Ben bu havaları çok fazla seviyorum yani yağmur insanıyım denilebilir. Böyle çok fazla aydınlık sabahları sevmem. Evet şimdi kara geçelim. Karı çok merak ediyorum. Bu da çok güzel olmuş bence. Bayağı böyle nasıl desem böyle ekran böyle koyulaşıyor, mavileşiyor. Bayağı güzel olmuş gerçekten. Karanlıkta kar yağmasını da bayağı sevdim. Bayağı güzel. Şimdi şu kısma gelelim. Burası da arkadaşlar sis. Bence sis akşama daha güzel yakışıyor. Sabah çok fazla güzel yakışmamıştı. Ama geceye sanki böyle daha güzel yakışmış gibi bir hali var bence. Sis de böyleydi. Evet şimdi arkadaşlar şeye gideceğiz. Bir dakika, burası hala kar yağıyor burada. Burası karanlık. Üf, bozulmuş bu oyun ya. Her neyse. Şimdi bir tane ev yapacağım arkadaşlar. Ay bu arada güncellemeyi yapmak için de oyunu sıfırlamak zorunda kaldım. Allah kahretmesin ya. Neyse. Şimdi eve gireceğiz. Çünkü evde de bakmamız gereken birkaç tane şey var. Evet arkadaşlar, şu anda evimize geldim. Evet arkadaşlar, bu evde sanırım öğlen de oluyor. Oha bir dakika ya, güneş büyümüş mü? Güneş değil. Ay sizce büyümüş mü burada? Bana büyümüş gibi geldi. Baksanıza. Nedense <laughs> öyle geldi bana. Normalde daha küçüktü fakat büyümüş gibi geldi. Her neyse. Şimdi arkadaşlar üzerine basalım ve böyle bir kısım geliyor. Evet, bu kısımda arkadaşlar şey de yapabiliyorsunuz. Gün batımı. Ben bunu normalde şafak vakti zannediyordum. Hani nasıl denir? Sabah namazının olduğu saat zannediyordum. Kaç oluyor? 6 mı oluyor? Sabah 6 oluyor fakat bu öğlenmiş. Bunu daha yeni öğrendim. Gördüğünüz gibi böyle öğlen de yapabiliyorsunuz. Fakat bu öğleni sadece evlerin içinde yapabiliyorsunuz. Yaptığınız evlerde sadece belirli evler. Bütün evlerde yapamıyorsunuz yani. Ama keşke normal şehir kısmında da yapsaydık, o dünya kısmında bence daha güzel olabilirdi. Dediğim gibi böyle bir gün batımı var. Şimdi bu gün batımında yağmur yağınca böyle oluyor. Vay. Gün batımıyla birleşince bayağı güzel oldu. Bu arada şöyle bir şey de var. Bu yağmur falan yağdırdığınızda sadece bahçede yağıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evin içine gelmiyor. Ben evin içine falan da gelir diye düşünmüştüm. Fakat sadece bahçede yağıyor gördüğünüz gibi. Küçük balkonda. Bir de şu girişte yağıyor gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir güncelleme olmuş. Bayağı sevdim. Tekrar dedim ya, farkındaysanız. Kar yağınca da böyle oluyor. Bu da çok güzel. Yani şimdi kar yağınca güzel oluyor ama etraf neden bu kadar puslu bilmiyorum. Bir tane karakter alalım. Kendi karakterimi de yapmamıştım ama. Bir tane karakter alabilir miyiz?
Şöyle bir tane karakter alalım. Evet, gördüğünüz gibi karakter biraz puslu gözüküyor ama gene de güzel bence. Onun dışında başka hangisini incelemedik? Sisi incelemedik. Vay. Evet, sis gerçekten bayağı yakışıyormuş arkadaşlar bugün batımına. Bayağı güzel oldu bence. Yani sisi çok sevmiyorum açıkçası ama güzel bence yani. Şeyle uydu, gün batımıyla. Bu ne diyor ya? Burada bir şey. Yeni emoji gelmiş mi? Yok, gelmemiş, tamam. Evet, şimdi bütün şeyleri inceledik arkadaşlar sanırsam. Ama ben şeyi merak ediyorum. Sanırım şeye de gelmişti bir şey. Hani böyle bir kısım var ya böyle. Of, konuşamadım ya, konuş artık. Böyle hani şey var ya. <laughs> Konuşma özürlüsüyüm gerçekten. Bir dakika, konuşmayacağım, size direkt göstereceğim orayı. Yani mal gibi kekeleyip kekeleyip duruyorum. Nerede? Heh. Burası niye sisli? Kaldır şunu. Heh. Şimdi şurada arkadaşlar biliyorsunuz ki burada bir gizem var ve bu gizemi çözdüğünüz zaman gün batımı gibi bir şey yapıyorsunuz. Gün batımı değil de böyle ay turuncu oluyor. Kanlı ay gibi bir şey oluyor. Şimdi onu deneyeceğiz. Acaba burada yapabilecek miyiz onu diye. Ben güncellemedeyken görmüştüm yani onun tuşu da vardı. Herhalde yapabiliyoruz. Bir dakika bakacağım şimdi. Zaten burası sabah olmasına rağmen garip bir havası var gördüğünüz gibi. Burayı da seviyorum. Sevdiğim mekanlardan. Şimdi buna tıklayacağız. Yok, ilk şunu şey yapacaktık. Evet, açıldı. Şimdi bununla ayla şu kısmı birleştiriyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi böyle kanlı ay gibi bir şey geliyor. Yani ben buna kanlı ay diyorum çünkü öyle yani kanlı ay bildiğiniz. Böyle bir şey oluyor. Fakat buna buradan bakabiliyor muyuz? Evet, bakın gördüğünüz gibi buradan bunu da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Allah, güneş yapınca gitti, bir dakika. Bir dakika, güneş yapınca gitti. Şunu bir yapalım. Hı, tamam, geliyor geri. Evet, şimdi bunları deneyeceğiz. Yağmur yağınca böyle oluyor. Oo. Bence bu en iyisiydi yani. Bu gerçekten bayağı güzel yapıyor havayı arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz her yerde yağmur yağıyor. Bayağı güzel yaptı. Bunu çok sevdim. Kar. Kar da bunda çok güzel yağıyor. Aa, kar hatta bazı yerlerde duruyor, eriyor. Bakın. Evet. Çok güzel. Çok sevdim gerçekten bu güncellemeyi. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama aşırı hoş bir güncelleme olmuş. Sis. Bence sis buna en çok yakışan olabilir yani. Bayağı böyle tam öyle bir havası var zaten buranın. Böyle sis olmuş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi şimdi çıkabiliriz buradan. Bu kısım da bayağı güzel olmuş bu arada, her neyse. Evet arkadaşlar, güncelleme incelememiz bitti. Bana sorarsınız arkadaşlar, hayatımda gördüğüm en güzel güncellemelerden birisi olabilir. Yani altı üstü 5 tane tuş getirmiş, hatta 3 tane diyelim. 3 tane tuş getirmiş ve bu aşırı güzel yani oyunun dengesini değiştirmiş bildiğiniz. Bayağı güzel olmuş yani. Bayağı sevdiğim söylenebilir yani, çok sevdim bu güncellemeyi. Umarım Toca Boca daha da güzel güncellemeler getirir. Onun dışında kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. 30.000 aboneye çok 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 az kaldı. Aslında çok az kalmadı fakat siz şu anda videoyu durdurup kanalıma abone olursanız çok az kalmış demektir. Videoya da like atarsınız, çok sevinirim. Ya burası hala kar mı ya? Hala kar yağıyor burada. Neyse. Kanalıma abone olursanız da sevinirim dediğim gibi. Bu arada yorumlarınızda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu güncelleme hakkında neler düşünebiliyorsunuz? Yoksa yani benim gibi çok mu sevdiniz yoksa hiç sevmediniz mi? Bence sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Fakat Gene de sormak istedim. Bence güncelleme aşırı güzel arkadaşlar. Onunla bir kesin karara varalım. Ama arkadaşlar mesela şöyle güneşe tıklayınca böyle gece oluyordu ya, onu kaldırmaları biraz kötü olmuş. Tabi bu tuşları buraya eklemeleri güzel de böyle çift tıklayınca böyle direkt gece olsa bence çok daha güzel olabilirdi yani. Sonuçta gece ve gündüz temel şeyler olduğu için bunları bir tuşa basıp yapmamak gerekir bana göre. Ama gene de kullanışlı bir güncelleme. Burada da hala kar yağıyor. Gene de sevdiğim bir güncelleme. Bu arada şunu fark ettim, bir dakika. Mesela buraya geliyorsunuz. Buna yağmura tıkladınız. Burada yağmur yağıyor. Buna geldiniz, kar yağıyor. Buna geldiniz, sis. Bakar mısınız? Farklı farklı şehirlerde farklı hava durumları yapabiliyorsunuz. Aşırı güzel olmuş. Baksanıza çok güzel olmuş. Bayağı sevdim bunu. Hatta şey yapabilir miyiz? Bir dakika. Gündüz yapabilir miyiz? Gündüz olursa her yerde gündüz oluyor. Evet. <laughs> Yani bir zahmet öyle olsun. Gördüğünüz gibi böyle mükemmel bir güncelleme arkadaşlar. Evet, diyecek bir söz bulamıyorum. Video biraz kısa oldu. Çünkü kısa bir güncelleme yani. Sadece hava durumunu yapabiliyoruz işte. Evet. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 öpüyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan önce küçük bir spoiler da vermek istiyorum. Gerçi topluluktan paylaştım ama gene de burada da söylemek istiyorum. Videonun sonunu izlemeyenler çok şey kaçıracak. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben toplulukta bir şey yayınlamıştım. Yeni bir film geliyor hakkında. Bu film gerçekten beni bayağı uğraştırdı yani. Gerçekten hem çekimi olsun hem editi olsun bayağı uğraştırdı. Hatta şu anda editini bile bitiremedim yani. Hala duruyor bir 50 dakikası. Onu da editledikten sonra paylaşacağım. Cumartesi günü ilk gösterim şeklinde yeni bir filmim çıkıyor arkadaşlar. Bu film benim ilk filmim sayılabilir. Normalde Lanetli Bebek diye bir film çıkarmıştım. Fakat siz onu çok sevdiğiniz için onu diziye dönüştürme kararı almıştım. Fakat o yüzden o dizi olarak sayıldı ve benim ilk defa bu kadar uzun bir filmim olacak yani. Yaklaşık 1,5 saat 2 saat arası bir filmim olacak. Filmime çok fazla destek gösterirseniz çok sevinirim. Çünkü bayağı gerçekten sorunlu bir süreç oldu bu film editleme süreci. Her neyse, oraları daha sonra konuşuruz. Çok fazla uzatmayayım. Hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.